Hepinize merhaba dostlarım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çok fazla kötü bir şey yaşadım. Az önce çektiğim video silindi. Küfür edeceğim şimdi. Tövbe estağfurullah. Video neden silindi onu anlamadım. Harbi video silindi arkadaşlar. Garip bir şekilde harbi video silindi. Gerçekten sinirim bozuldu. Çok saçma bir şekilde baktım. Aa tas falan dedi. Video yüklenmedi dedim. Az kalsın şey yapıyordum ben, sinirim çok pis bozuldu arkadaşlar ya. Vallahi sinirim harbi çok pis bozuldu. Ben de o yüzden nefret etmek ki. Teşekkürler bu arada arkadaşlar. Donate atanların hepinize teşekkür ederim. Kanka geldin mi sen? Şu an kanka. Arkadaşlar büyük ihtimal bu videodan sonra belki donate'ler iyi giderse yeni video yayını çekerim. Videoya da devam ederim. O donate'ler iyi gitmezse büyük ihtimal bugünlük daha çekmem bu videoyu. Çünkü sinirleniyorum yavaş yavaş. Sinir olmaya başlıyorum. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Buralara kadar geldik. Buralara kadar geldik ama. Şimdi hızlandırayım. Aa ne oluyor lan? Aa, ne yaptın ya? Ne yaptın yo? Arkadaşlar oyunda niye hiç para kazanamadık? 1500 dolar, 6 dolar razı olsun birisi. Kimseler duymaz. 3K falan kazandık bu arada bu yayından. Bakayım 5K kazanmış. Sert lan, nasıl bu kadar çok kazandık? Neyse. Biraz yayın yapacağız ama bu kadar değil de yani. Kapat şu bilgisayarı. Çık be kardeşim. Uyu ya, uyu, uyu anasını avradı. Bu arada 6.1 milyon herhalde. Ben 6 milyona geçtim. 9 milyondu sonraki. 3 basamak var önümüzde. Ben dördüncüydüm. Şu an üçüncüyüm. Evet. Dördüncüyüm, üçüncüyüm. İnşallah bu yayında ikinciliğe oynayacağız ya da birinciliğe. Kimseler duymasın, seni nasıl sevdiğimi bilmezsin. 1500 dolar bağış attı, teşekkürler. 9.1'i geçebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok ama.
25 dolar birisi bağış yaptı. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nasıl tartışıyor? Ah, çok zor döndüm öyle, o neydi o? Arkadaşlar lütfen biraz şey atın. Koskoca görünmez yolda bile yürüyorum ya. Enerji dol, dol, dol. Arkadaşlar. Orada geçmişiz, ikinciliğiz. İkinciyiz şu an. Orada çok güzel geldim. Fatura çekti. Para bitti. Faturayı çekince bende gram para kalmıyor. Vallahi ben şu an bunu anladım. 10 milyon takipçi ulaştık. 8000 para kazanmışız bu yayından da. 10K paramız var yine. 30K falan, 9K kaldı yine. 6K falan kaldı. 30K falan. 30 kaç? 4 6. 30K yakında para harcadık yine faturalara. Faturalara çok iyi arkadaşlar. Keşke faturaları görebilsem nasıl ne çektiğini. Ona göre belki kısarım. 412 olmuş burada enerjimiz. 300'den 412 çıkmış. Şeyini çekelim hemen. I am hello. I am hello. Ben burada. I am hello ne lan? Çok saçma bir kelime. Hadi saçma da bir kelime zaten arkadaşlar.
Geldim.
Hoş geldin.
Buldum bro.
Ah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz biz de. Kanka az önce 34K'ya kadar para yaptım. Sonra bir çekti kanka 9K para.
Ee,
Sonra parayı bir çekti kanka, 9K para tekrar kaldı.
sen bu gidişle zor. Geçmiş olsun.
Vallahi ya öyle görünüyor zaten. Yayınlardan iyi kazanmaya başladım yine ya. İşte 11 milyona kadar geldik takipçi olarak. 1.7 milyon izleniyoruz. Hatta 1.8 milyon.
Yani senin takipçinden bile çok izleniyoruz. 6600 şeyimiz var. Ananı bacını. Abonemiz var. 11 milyon takipçi bir boka yaramıyor. Böyle kanka son böyle şey yapmadan önce çok iyiydi, tamam mı? Çok iyi, böyle birileri 2500 atıyordu, 1500 falan atıyorlar, atan falan vardı, tamam mı? Böyle yayının son dakikalarıydı.
He.
Böyle 1500 2000 falan falan atıyorlardı. Sonra yayın kapanınca şimdi 300, 150 bu civarlarda. Yoksa atan yok yani kral. 2 milyon izleniyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim enerjim 412'ymiş bu arada. Baksana 150 150 geliyor abi, çok şey yani.
Sen nasıl 412 yaptın lan enerjini?
Nasıl? Ne bileyim kanka, enerjim 400 100 olsun ama şu para çok gelsin, ben anlamaya çalışıyorum ya.
Alttan.
Para gelmiyor gelmiyor. Bak mesela sen şimdi yayından kaç para kazanıyorsun, tamam, onu bana söyle, tamam mı?
Tamam.
Bak ben gidiyorum şimdi.
Beyler donate atın.
Benim yayın bitti şimdi. Ben 8K kazandım, bak 8K. Kaç kazandın?
Dur daha bitmedi.
Geldim. Good. İyi, iyi yayıncı diyorsan kardeşim atacaksın donate'ine, ben de iyi mi değil mi göreceğim ama ha. Ne bir şey atıyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz, gelmiş boş boş izliyorlar ya. İzlemeyin lan. 6000 kişiyle de ben yayın yaparım ama. Ya kardeşim ben izleyiciyi ne yapayım? 20 kaç 200 bin izleyiciyi ben ne yapayım? Bana ne?
8340 kazandım.
Bak işte adalet, bak saçma. Yine saçma. Kardeş aramıza bakar mısın takipçi sayısına, farkına? Lan benim izlenmem senin takipçinden çok. Ya benim izlenmem 2 milyon ya. 2 hatta 3 milyon ya.
Ama gel gör ki Apo benimle aynı parayı kazanıyor.
Para biriktireceğim. Bir PC alacağım ya. Yeni oyun alayım.
Ben biriktiremiyorum ki anasını satayım.
E, internete gerek yok sen de o kadar fazla.
Ama artık geçti. Harbiden dur, internete düşüreceğim onu.
Değiştirebiliyorsun ha.
Değiştireceğim bir tane. Az şey lan kanka, internet şeyi yarıyor ya.
Ne?
PP var ya, görüntü kalitesi. Bu arada dünyanın şu an en iyi şeyiyim ya ben hesap. Şu an dünyanın en iyi şeyim kanka. Yayıncısıyım.
Nereden biliyorsun?
Şu an dünyanın en iyi yayıncısı Ninja var ya.
Evet.
16.1 milyon aboneymiş. Daha pardon şeymiş yani.
Evet.
Takipçi sayısıymış. Benim şu an 17 milyon. Gerçek hayattan bahsediyorum. Oyundan daha bahsetmiyorum şu an.
Tamam. Sandım oyun sıralaması.
5000. 5000 para kazandım. <sighs> Haberler. Haberler neymiş? Bir bok değilmiş. Ayarlar. Ayarlar neymiş? Bağış sesi. Kapat. Kapat. Ailesi. Abone sesi. Baskın sesi. O ne? Müziği durduralım. Müzik mi var ki?
Sunucu çağı diyor ya.
Ha.
Kaç saattir oynadığını gösteriyor.
5 saat olmuş. Bak.
Hayır.
Akış arayüzündeki sayı animasyonlarını devre dışı bırak, gerek yok ya onlara. Kalsınlar kral. Of of. Oh, vallahi Apo var ya. Şu interneti ben düşüreyim ya. Ucuz neti alıp geçeyim tekrar.
5000 kazandım.
Ben ucuz nete geri döndüm ya. Ben ucuz nete geri döndüm kral. 720p bana yeterli. 720p herkese yeterli değil mi kardeş?
Ben de şeye döneyim ya. 8K'dan çıktı.
Yani daha da yükseğe gidersek, çünkü tam yükseldik ama yani <laughs> para yetmiyor, yetiştiremiyoruz yani. Sıkıntı.
Başlangıç planı 600. Dakikalık 10 dakikada 600 falan.
Ben onun hakkında 450 mi öyle bir şey benim ucuz netten şu an.
Yeter.
Aslında çok mu düştüm lan ben acaba?
Çok.
<laughs> Bence biraz fazla düştüm, bir dakika dur.
1080p yeter abi. Kafi.
Aynen 1085 kafi. Ucuz. Festnet. Ben baştan temel plan mı alsam yoksa başlangıç mı? Başlangıcı yapıştır ya.
Aynen ben de öyle.
Aç aç şeyini. Aç 1080p'ni yapıştır kral ya. O kadar çok şeye de gerek yok mu? Neredesin Apo?
Geliyor.
Arkadaşlar. Aa, Ninja. <laughs> Apo.
Ha,
Ninja bana donate attı lan. Ninja'ya geçtim diye bana 150 dolar donate attı.
iyi iyi.
Trip var. Favori. Ya düştü sıkıntı ya. Not shoot. Koskoca Ninja attığı paraya bak ya. Biraz enerjim olsun.
Belki adam zor durumda lan.
He?
Belki adam zor durumda ne biliyorsun?
Ne alakası var lan Apo? Adam zor durumda olamaz kanka. Aha düştüm. Şuradan çıkamaz mıyım? Aa, buradan çıkarım daha iyi. Mal herif. Enerjim olsun. 7K aboneye ulaştık ya, az kaldı. Son bir 70 kişi var.
O 8.000 dolar gönderdi.
Kimden o onu? Kimden? Bana da göndersin o.
Eyvallah yani.
Bana 1500 dolar gönderiyorlar ama en fazla. Ya da 2000 dolar. Al beni al.
Gel bir.
Bekle dur geliyorum. Evet, bana 150, 500, 300, 1500. Allah belasını versin. Ama bak şuradan atlayacağım geleceğim ha. Bak dur tam geldiğin sırada. Hayır ya önümde ray vardı ama. Hile var. Hile var of ya. Ne yapıyorsun lan? Bu benden mi kaçıyor? Bak. <laughs> Gel lan buraya. Bilmiyorum lan. Sigara.
Bilmez zaten.
Aga be. Hadi lan. Yayını kapandan bir 20 milyon olur muyuz be? 7 aha vallahi hem 20 milyon olduk hem 7K olduk. Güzel. 6K para kazandık. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu arada kaliteyi düşürünce şey de gitti ha. İzleyiciler de gidiyor.
Aynen.
Biraz izleyici gidiyor. Daha benim için fark etmiyor kanka. Benim 2-3 milyon izleyicim var. Şu an 1,5 izleyicim var. 1,5 milyon.
Bu arada ben hala video çekiyorum ha şu an. Videoyu unuttuk ama yani video devam ediyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan yani bu yayından sonra bitme kapatırım. Belki biraz gelişirim ya da sıkıldıysak, eğer bu oyundan sıkıldıysak bilmiyorum. Sıkıldın mı sen?
Bilmem. Yani
Eğer şu an bir sıkıntı yok gibi ama yani çok daha sıkılırsak çıkarım. Ama ben belki biraz da gelişebilirim. Gel atla, beni de al lan. Gel beni de al.
gel bin karşım yetiş. Otobüs bu. Seni bekleyemeyiz.
Kardeşim atla bir üstüm, bekleyeceksin.
Bak bak nasıl koşuyor.
Lan beklesen dursan o zaman. Bekle enerjim olsun geliyor. Lan durmuyor da ya, hala gidiyor. Az önce oyun bir dondu mu? Sen hala gidiyor mu?
Niye? Evet.
Aşağı düştüm. Gelmiyorum lan, ne halt yiyorsan ya.
Gelme lan.
Gelmiyorum lan. At oyna. Daha videoları montaj. Of of. Bir izleyici 75 bir şeyler at. 34K paramız var. Güzel. Bakayım faturayı kaç kesecek acaba? 300. Sen de fatura harbi kesmiyor ha.
Kesiyor lan kesiyor.
Lan nasıl kesiyor?
1000 dolar kesiyor. Gerisi de devletten.
Ya <laughs> bende niye devlet almıyor? Tövbe.
Sen Türk değilmişsin oğlum. Tabii almıyor.
Anlamadım ki ama.
Suriyeli ol da gel.
Vallahi en son öyle yapacağız ha. Vatandaşımı Suriye'den getireceğim o.
Git Suriye'den bir kişiyle evlen.
22 milyon takipçi olmuşuz evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Teşekkürler.
3 milyon olduk.
3 milyon. <laughs> İşte aradaki fark ne diyeyim artık.
22 milyonun 2 milyonu izliyor.
Hatta 23 milyon takipçi olduk. Yani aramızda 20 milyon fark var ama olsun. Benden çok kazanıyor. Son anda basamamışım. Hadi lan bir 40K'yı yeni kapatak. Lan Allah belanı vermesin lan. Aha 40K oldu, birisi bağış attı. 9K kazandık. Güzel para. Güzel para. 40K'yı kapattık bugünümüzde. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye. Bye.